Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant VP hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hilemiz şu an güncel ve sıkıntısız bir şekilde çalışmakta. Bilginiz olsun. Hilenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmına bırakıyor olacağız. Linke tıklayarak sizler de hileye ulaşım sağlayabilirsiniz. Hilenin kullanımı çok basit. 5 dakikanızı ayırarak binlerce VP'ye ulaşabilirsiniz. Lafı uzatmadan hilenin kullanımına geçelim. Öncelikle karşımızdaki siteye kullanıcı adımızı, oyunda kullandığımız kullanıcı adımızı yazıyoruz. Şöyle. Yazdıktan sonra Windows logosuna tıklayarak gönder butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı bulunuyor. Bekliyoruz burada. Evet. Burada bize VP miktarları çıkıyor. 4 adet VP miktarı var. 4000'den 13.000'e kadar. Bunların her birinin kullanım süresi farklı. Yani 4000 ya da 7000 seçtiğinizde 15-20 dakika içerisinde hesabınıza geliyorken 9500 ve 13.000 seçtiğinizde gelmesi 1-2 saati bulabiliyor. Bilginiz olsun. Süreler değişkenlik gösterebilir. Burada biz 7000'i seçelim. Gönder diyelim. Hazırlanıyor. Bekliyoruz burada. Evet, bitmek üzere. Tamamlandı. 7000 VP gönderim işlemini bitirmek için aşağıdaki doğrula butonuna basarak son adımı tamamlamamız gerekiyor. Son adım tamamlandıktan sonra 7000 VP hesabımıza gönderilecektir. Doğrula butonuna tıklıyorum ve karşımıza 3 ayrı adım çıkıyor. Bu 3 adımı uygulamadan hesabımıza herhangi bir şekilde VP gönderimi sağlanmayacaktır. Bilginiz olsun. Tüm adımları doğru bir şekilde ilerletmeniz gerekiyor. İlk adımımız abone ol. Açılan YouTube kanalına abone olup bildirimleri açıp kanallar kısmındaki kanallara da abone olmamızı istiyor. İlk adıma tıklıyorum abone ol butonuna. Burada abone olarak şöyle açıyoruz bildirimleri de.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve onay kısmındaki bütün kanalları da abone oluyoruz. Şu şekilde abone olduk. İlk adımımızı tamamladık. Sırada ikinci adımımız var. Reklam onayı. Açılan Google aramasına çıkan ilk sıradaki siteye girin. 120 saniye bekleyin ve bir reklama tıklayın diyor. Reklam sayfasında 40 saniye bekledikten sonra bu siteye geri gelmemizi istiyor. Reklam onayına tıklıyorum. Karşımıza saat markaları sitesi çıkıyor fakat bazen burada sponsorlu reklamlar oluyor. Sponsorlu reklamlara değil, sponsorlu reklamın altında çıkan ilk siteye, yani bu siteye tıklıyorum. Sitede 120 saniye gezinmemizi istiyor. Bu süreyi bu şekilde bot bir şekilde beklemeden yapın. Yani sitede gezinin, makalelere tıklayın ki Google sizin sitede gezindiğinizi anlasın. En altta yorum kısmı var. İsterseniz buraya yorum bırakırsanız daha kalıcı bir şey bırakmış olursunuz. En azından siteye girdiğiniz kesin bir şekilde belli olur. Bazen çünkü anlaşılamayabiliyor. VP bekliyorum. Yorum yapabilirsiniz. Sitede herhangi bir şekilde gezinebilirsiniz. Şöyle yorum yapalım. Yorum gönder diyoruz. Bu süreyi bu şekilde geçiriyoruz. Makalelere tıklıyoruz vesaire. Yani Google'ın kesinlikle bizim sitede gezindiğimizi anlaması gerekiyor. Ana sayfaya gelelim. Bu şekilde gezindikten sonra sitedeki herhangi bir reklama tıklamamız gerekiyor. Şöyle bir reklama tıklıyoruz. Reklama tıkladıktan sonra burada da 40 saniye beklememizi, gezinmemizi istiyor yine. Burada da aynı şekilde 40 saniye aşağı doğru kaydırarak izleyebilirsiniz. Ama kesinlikle bot gibi beklemeyin sitenin arayüzünde. Burada da 40 saniye gezindikten sonra burayı da kapatıyoruz ve son adımımız Instagram takip onayı. Instagram takip onayı için de açılan Instagram sayfasını takip edin ve sayfanın takip ettiği sayfaları da takip edin diyor bize. Son adımımızı da gerçekleştirelim. Öncelikle hesabı takip ediyoruz. Takip ettikten sonra da onun takip ettiği diğer hesapları da takip ediyoruz. Son adımımızı da gerçekleştirmiş olduk. Şu an VP'ler muhtemelen yarım saat içerisinde hesabımıza gelmiş olacak. Fakat oyuna girip bunu gösteremiyoruz. Çünkü telif hakkı sebebiyle YouTube videoyu kaldırıyor maalesef arkadaşlar. Zaten biz yorumlar kısmında sizinle iletişimde olacağız. Herhangi bir sorun olduğu takdirde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Destek ekibimiz sürekli olarak sizinle iletişimde olacak. Zaten hile güncellendi. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Fakat herhangi bir sorun olması takdirinde yorumlar kısmından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza yine yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.